Gönül coğrafyamızı ve hatta uzak coğrafyaları birlik, barış, güven, dayanışma esasıyla geleceğe taşımaya çalışıyoruz. Hamdolsun bu bahsettiğim büyük coğrafyalarda somut gelişmeler, ete kemiğe bürünen birliktelikler ve karşılıklı olarak halkların uzun yıllar süren iç savaşın ve beraberinde terör örgütünün orada yıkıma uğrattığı, tahrip ettiği pek çok tarihi eseri, hani gerçekten bir yeri anlamak istiyorsanız oraya mutlaka gitmelisiniz görüşü çok haklı. Ben konuyla ilgilenen ileri noktalara götürelim. Ve yaptığımız bu görüşmelerde hamdolsun yakın geçmişteki bir takım adımların üzerine önümüzde tabii ki burası siyaset üstü bir kurum ve hangi görüşte olursak olalım burada bir araya gelme inancı bir şahit oluyorum. Gerek birliğimizi genişletmek, gerekse iyi niyetli bir şekilde belki kendimizi anlatamadığımız noktada da daha fazla anlatma gayretine benzer bir durumu görüyoruz. Yani biz Türk dünyası ile ilgili çalışmalarımızı farklı birimlerde götürürken karşılaştığımız şeyi siz de bunun hakkını, meşruiyetini ortaya koymadan bunu yapıp bazı ideolojik sebeplerle sırf ülkemize şu sebepleri olumlu olacak diyerekten bunu yapmaya kalkıyorsanız siz orada siyaset yapmıyorsunuz. Siyaset üstü bir kurumu kendiniz bir çalışmaları yürütürken özellikle Genel Yönetimler Başkanlığımızda da Mustafa Bey'le de kurduğumuz irtibat ve işbirliği içerisinde de bulunuyoruz. Sadece Türkiye'miz için değil, bu gönül coğrafyamızdaki her bir belediye başkanımızın da kendi ülkesi açısından da çok kıymetli gösteren ciddi alan açacağını e, inanıyorum, düşünüyorum. Bu vesileyle yönetim kurulumuzun hayırlara ve
Toplantımızın verimli, yapıcı ve başarılı sonuçlar doğurmasını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz de seçimlerin hayırlı olmasını diliyoruz.
Mandatin e ri, ene si zëvendëskryetar urime mandat.
Të nderuar liderë të Gaziantepit, të nderuar kryetar, pari uroj suksese.
Türk Dünyası Belediyeler Birliği iki bin üç yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla kurulmuş, otuz bir ülkeden bin iki yüze yakın üye belediyesiyle gönül coğrafyamızdaki belediyelerin kardeşlik ilişkilerinin güçlendirilmesi, belediyelik konusunda Bilgi ve tecrübe paylaşımı yapılması ve özellikle kültürel mirasın yeniden ayağa kaldırılmasıyla ilgili çok yoğun çalışmalar yürütüyor. Özellikle yönetim kurulu üyesi belediye başkanlarımızın mali katkılarıyla gönül coğrafyamızda projeler yürütüyoruz. Ayrıca Türkiye'deki belediyeler olarak yurt dışındaki belediyelerimize belediyecilik konusunda eğitimler vererek çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi kesintisiz bir şekilde yürütüyoruz.
Cumhurbaşkanımızın açtığı yolda ortaya koyduğu vizyonla sadece ülkemizi değil, bölgemizi, yakın coğrafyamızı, gönül coğrafyamızı ve hatta uzak coğrafyaları birlik, barış, güven, dayanışma esasıyla geleceğe taşımaya çalışıyoruz. Türkiye'nin insancıl, yapıcı, çok yönlü diplomasi anlayışıyla birlikte ve Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğiyle hamdolsun bu bahsettiğim büyük coğrafyalarda somut gelişmeler, ete kemiğe bürünen birliktelikler ve karşılıklı olarak halklarımız için yeni refah kapıları açılmaya başlandı. Burası siyaset üstü bir kurum ve hangi görüşte olursak olalım burada bir araya gelme inancımızı, kararlılığımızı sürdürmek mecburiyetindeyiz. Sayın Başkanımız da bu konuda gerçekten yoğun çabalar sergiliyor. Ankara'daki ziyaretlerinde birebir şahit oluyorum. Gerek birliğimizi genişletmek, gerekse iyi niyetli bir şekilde belki kendimizi anlatamadığımız noktada da daha fazla anlatma gayretine ortaya koymaya çalışıyor. Gerek şu an bu birliğe üye olmamış farklı siyasi partilere mensup tüm belediye başkanlarımızı hasreten bu konuyla uzun yıllardır uğraşan bir kardeşleri, bir siyasetçi olarak davet ediyorum. Ve eminim bu burada kurulacak güç birliği gönül coğrafyamızda çok daha büyük şeylere vesile olacaktır. Yönetim kurulumuzun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Birliğimizin daim olmasını, bu önemli teşkilatın büyüyerek, genişleyerek daha da ileriye taşınmasını yürekten diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesi noktasında bizler, onun yolundan ilerleyen görevliler bu birliğe her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu da huzurlarınızda ifade etmek istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Öncelikle e, Uğur, Uğur Başkan'a selam e, söyle, söylemek isterim. E, Bakan Bakan'a selam söylüyorum. E, Fatma e, Başkanımıza selam diyorum. E, Şahin Bey Başkanımıza selamlıyorum.
Kao i sve ostale goste, kajmakama i ostale koji su danas ovdje prisutni.
Ve e, Halep'ten e, misafirimize e, selam söylüyorum. Çok memnun oldum. E,
Yaşı genç.
Opština, ja sam gradonačelnik opštine Novi Grad Sarajevo u Bosni i Hercegovini, članica smo
on sene, on sene sürüyor, on seneden fazla.
i ja sam svjedok da je ova organizacija realizovala, realizovala mnogo projekata u svim državama članicama, posebno u Bosni i Hercegovini, da svi oni koji izađu iz organizacije samo sebi naprave štetu, a oni koji se pridruže i uključe imaju šansu biti dio ove porodice koja radi hajr poslove.
E, belediye şey Belediyeler Birliği'nden e, çıkan e, üyeler e, kendine
Bosni i Hercegovini, tako da evo, bolje će poznavati Bosnu i Hercegovinu i vjerujem da je i to prostor za, za našu bolju saradnju u, u budućnosti. A i svakako se zahvaljujem od srca Fahri.
Fahri Hoca'ya e, çok teşekkür ediyorum.
Hvala.
Teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz. Semir Bey de birliğimizin yönetimine en sürekli devam eden başkanlarımızdan biri.